Herkese merhabalar. Şimdi bu tarot açılımında kalp haritanıza bakıyor olacağım. İlişkiniz veya geçmiş ilişkinizle alakalı kolektif enerjideki, özellikle olarak toplu birikim enerjisindeki açılıma bir bakıyor olalım. Kolektif enerjisi bize ne söylemek istiyor? Kalp haritanız bize ne anlatmak istiyor? Neler yaşamışsınız? Bunları söylüyor olacağım. Şimdi bir sığınak enerjisi var. İlk olarak burada şundan bahsedebiliriz. Çok sevdiğiniz veya çok sevmiş olduğunuz, kalbinizin içini ısıtmış olan bir insandan bahsedebiliriz. Siz bu kişiyi bir sığınak olarak görmüş olabilirsiniz. Güvenebileceğiniz bir insan olarak görmüş olabilirsiniz. Aynı zamanda dış etkenlerden sizi koruyabilecek bir kişi olarak görmüş olabilirsiniz. Yani o kişiye sığınmışsınız. Bu sığınmaktan kastım her şeyinizi o yapmak ya da bütün sorumluluklarınızı ona yüklemeniz değil. Onu güvenli alan olarak görmeniz. Bunu da belirtmiş olayım. Şu anda bu kişiden bir adım beklediğiniz gözüktü. Yani ilk adımı karşı tarafın atmasını beklediğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Burada şundan bahseder. Şu anda bu kişiyle olan iletişimsizliğinizden bahseder. Yani bu bir eski partner olabilir, eski flört olabilir. Şu anda konuşmadığınız ya da aranızın soğuk olduğu bir insan olabilir. Evliyseniz boşanma aşamasında olabilirsiniz. Şu an iletişiminiz olmayabilir. Aranız bozuk olabilir, soğuk olabilirsiniz. Kendi ilişki durumunuza göre burada uyumlanabilirsiniz. Kolektif enerjiye niyet alıyorum ben yine. Bunun dışında tamam, ilk adımı karşı taraftan bekliyorsunuz ve şu anda hissettiklerinize bir tercüman olmasını beklediğiniz enerji var. Yani kişiyi hem anlamıyorsunuz, hem ne yapacağını bilmiyorsunuz, hem de hani ben şu anda bu durumdayım. Belki kırgınsınız, belki üzgünsünüz, belki sinirlisiniz ve tercüman ol. Yani ben bana bunu hissettirdiğin durum için bir açıklama bekliyorum enerjisidir. Şimdi siz bu kişiyi sığınak olarak görmüşsünüz, korumasını bekliyorsunuz ya da o sığınak gibi yaklaşmasını bekliyorsunuz. Yani güvenilir yaklaşmasını bekliyorsunuz. Buna dair umudunuz da var. Ama kişi şu an tercüman olmuyor olabilir. Yani sessizliğini koruyor olabilir olarak nitelendirebiliriz. Şunu belirteyim, sizi unutmamış. Ten hafızası hala korunuyor. Aranızda şu an mesafe olsa bile kişiye karşı hem enerji akıyor hem de sizden kişiye enerji akıyor, ondan size enerji akıyor demek istiyorum. Yavaş ilerleyen bir süreç içerisindesiniz. Yavaş ateş olarak geldi. Yavaş ilerleyen süreç olsa bile kişi hislerinize tercüman olacak demektir. Bu süreçte her iki tarafında duvarları var olarak gözüktü. Şuradan duvarları görebilirsiniz. Her iki tarafta duvarlar örmüş, her iki tarafta gururlu diyebiliriz. Her iki tarafta inat yapıyor diyebiliriz. Her iki tarafta birbirine bir mesafe örmüş diyebiliriz. Ama burada yanan bir ateş olduğu için ve siz birbirinizin sığınağı olduğunuzdan bu yapılmış kulelerin, yani karşılıklı örülmüş duvarların hiçbir önemi yoktur. Çünkü şu anda bir savunma mekanizması vardır. Siz kendinizi koruyorsunuzdur, o kendini koruyordur. Sessizlik hakimdir ama beden, ten, ruh, hafızası birbirini unutmamıştır. Burada ilk adım karşı taraftan bekleniyor.
Siz eğer ki eril taraftaysanız dişil taraftan bir adım beklemektir. Dişil taraftaysanız eril taraftan bir adım beklediğiniz gözükmekte. Bekleyebilirsiniz. Bu adım gelir mi? Bu adım gelir. Kaçlı vadede geleceğine de bakıyor olacağım sizler için. Şu an için beşli vadelerde bu adımı görebilirsiniz. Bekleyebilirsiniz çünkü unutulmamışsınız. Bununla beraber daha ağır bir süreç var mı ona bakalım. Aranızda kalp haritanızda ağır işleyen bir süreç var mı? Affetmek, bırakmak dedi direkt olarak. Burada yaşanmış olanlardan bahseder. Yani şu anki aslında mesafenin, kırgınlığın, öfkenin veyahut yaşanılmış olanların bir affetme ve bırakma, yüzleşme olayıyla beraber düzelebileceğinden de bahseder. Atılacak olan adım, yani beklenen adım geldiğinde eğer ki siz burada affedicilik göstermezseniz barışma sağlayamazsınız. Yani birbirinizi ne kadar özlemiş olsanız da birbirinizin sığınağı haline geri dönemezsiniz der. Yani burada tutulmuş olan bütün o bencil enerjilerin de bırakılması gerekir ki birbirinizi affedebilin ve tekrar temiz bir başlangıç yapabilin. Bu adım gelecek. Tekrar söylüyorum. Beşli vade alıp kabul edebilirsin.